Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde metotlardan bahsedelim. Sınıfları M V C'de ürün taşımak için kullanıyoruz. Örneğin veri tabanındaki bir ürünü bir sınıf oluşturarak istediğimiz yere taşıyıp kullanabiliyoruz. Örneğin veri tabanında on tane ürün varsa on tane ürün sınıfından örnek oluşturup on kaydı ürün nesnesinin tek tek içine atıp istediğimiz yerde, istediğimiz işlemde kullanabiliriz. Sınıfları M V C'de ürün taşımaktan başka bir de bunlara çeşitli metotlar oluşturup kullanabiliriz. Örneğin buraya bir metot oluşturalım. Örneğin veri tabanından getirdiğimiz bir kaydı C Sharp ortamında ekrana yazdıralım, konsol ekranına. Bunun için şöyle bir metot oluşturayım. İşte public olsun ya da şuna gerek yok. Geri dönüş değeri şöyle void olan şöyle yaz ismindeki bir metot oluşturalım. Bu metodun yaptığı şey basitçe konsol ekranına şöyle console write line içerisine şuradaki bilgileri yazmak olsun. Ya da konsol konsola özgü olmayan bir tane metot yazalım ve de bunu istediğimiz geliştirme ortamında kullanabilirim. Yani ister konsol, ister M V C, ister web form, Windows, bütün platformlarda kullanılabilecek bir metot haline getirebiliriz. İşte buna dışarıdan ulaşabilmek için şöyle public diye işaretleyelim. Public geri dönüş değeri string olsun. Dışarıdan bir parametre almasın. İçinde bulunduğu sınıfın parametrelerini kullansın. Konsola yazdırmayalım. Bunu ne yapalım? Geriye şöyle string nokta format diye bir nesneyi geri döndürelim. Ne yapalım? Mesela ürün ismi şöyle sıfır diyelim. Bunun yerine ürün ismi gelsin. İşte ürün açıklaması diyelim. Şöyle ürün açıklaması işte ikinci parametre olsun. Daha sonra işte stok olsun. Mesela bu da iki olsun gibi. Daha sonra virgül dedikten sonra sıfırıncı yani birinci parametre yerine geçecek olan şuradaki ürün ismini yazalım. Virgül. Daha sonra açıklamayı yazalım şuraya. Daha sonra da stok adetini yazalım. Şöyle basit bir metodumuz oldu. Bu metot işte içinde bulunduğumuz nesne üzerinden çağrılabilen bir tane metot oldu. Gelelim bunu burada kullanalım. Örneğin şurada üç tane ürün oluşturmuştuk. Her bir ürünü doldurduktan sonra işte ürün bir nokta yaz dediğimizde ne yapacak? Bize bir tane string bir değer gönderecek. Biz bunu ne yapalım? Konsol içerisinde şöyle console write line'le bunu ekrana yazdıralım. Şöyle write line'le ekrana yazdıralım. Bunu gelelim diğer ürünler için de yapalım.
Yalnız şunların iki numaralı ürün bilgilerini yazdıracak. Burada ne yapacak? üç numaralı ürün bilgilerini yazdıracak. E çalıştıralım programımızı, bakalım nasıl bir sonuç alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi üç tane ürünün özelliklerini şurada ekrana yazdırmış olduk. Ürünün ismi, açıklaması ve stok adeti olmak üzere. Daha sonra şu stok adetlerini örneğin kullanıcı şöyle eksi on gibi bir değer atadığında işte biz varsayılan bir stok adeti, örneğin eksi on dediği zaman işte sıfıra eşit diyelim. E, ya da işte yüzden fazla bir değer atandığı anda da işte uyarı versin ya da işte varsayılan bir değer atasın gibi. Yani bu durum ne? Bu durum bize neyi hatırlatıyor? Şuradaki değişkenleri get ve setlerini ayarlamamız gerekti. Şurada yapmamız gereken şöyle örneğin şu değişken için private int, bunun bir private cinsi ve de bir tane public cinsi olacak. Şöyle gene int, şöyle private'ine şöyle uygulama özel olan alt çizgi diyelim. Şöyle dışarı açacak olduğumuz kısmını da şu şekilde oluşturalım. Bunu da bir get bir de set olmak üzere iki tane kısmı olacak. Burada yaptığı şey, bizden stok adeti istendiği zaman biz uygulamaya özel olan private cinsini şöyle kullanıcıya direkt gönderiyoruz get'le. Ama bu uygulamaya özel olan stok, stok adetine bir değer aktarılmak istendiği zaman, yani şöyle de aktarılmak istenen değeri value oluyor. Eğer value örneğin sıfırdan küçükse biz ne yapıyoruz? Şöyle stok adetine şöyle sıfır atıyoruz. Yani negatif bir değer hiçbir zaman aktarılmayacak. Ama diğer durumlarda da stok adetine aktarılmak isteyen value değeri direkt aktarılsın. Şimdi gelelim ne yapalım o zaman? Eksi on gibi bir değer verdik. Biz bunu ekrana şurada yazdırdığımızda bakalım ekrana ne yazacak? İşte şurada yüz yazdığımızda bakalım ne yazacak? Çalıştıralım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi eksi on gibi değer verilmek istendiği zaman bunu varsayılan değerle değiştirmiş olduk. Yani siz de aynı şekilde ürün içerisindeki açıklamaya herhangi bir değer aktarılmak istediğiniz zaman bunu kontrol edip işte yüz karakterden fazla olduğu durumda işte sadece yüz karakteri bunun içerisine aktarıp sonucu ekranda kullanıcılara gösterebilirsiniz.